Bütün seçim propagandası döneminde israfın önüne geçileceğini vaat ederek İstanbul halkının oylarını alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın israfçılığı ile ilgili haberler bütün medya organlarında her gün yer bulmaktadır. En son israf haberi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Facebook hesabına son beş ayda üç yüz otuz üç bin T L reklam ödemesi yapmış olduğuna dair haberdir. Bu para sosyal mesa-, meseleler, seçimler ve siyasetle ilgili reklam ödemeleridir. Bilindiği gibi belediyeler görevleri arasında yer almayan hususlarda harcama yapamazlar. Aksine bir davranış suç teşkil edebileceği gibi kamu zararına da yol açabilir. Kamu zararı, kamu görevlilerinin kasıt, kusur veya ihmallerinden kaynaklanan mevzuata aykırı karar, işlem veya eylemleri sonucunda kamu kaynağında artışa engel veya eksilmeye neden olmasıdır. Mevzuatın öngörülmediği halde ödeme yapılması kamu zararı oluşturur ve yöneticilerin sorumluluğunu doğurur. bir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu savurgan harcamayı hangi şirket aracılığı ile yapmıştır? iki. Facebook hesabında yaptığı reklamların içerikleri belediyenin görevleri arasına giren faaliyetlere ilişkin midir? üç. Bu harcamalar ile hangi belediye hizmeti yerine getirilmiştir? dört. Bütün görev süresi içinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından yapılan bu gibi reklam ödemelerinin toplam tutarı ne kadardır? Erkan Alemdar, İ B B Ümraniye Meclis Üyesi. Saygılarımla başkanım.